Merhaba arkadaşlar, ben Arda. Para Burada kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu ne? Bugünkü videomuzun konusu üç bin T L maaş gibi yardım nasıl alınır? Arkadaşlar, bu yardım üç bin T L ile beş bin T L arası değişiyor ve her ayın on beşinde maaş gibi yatıyor. Bunu almak için önce aile yazıyoruz buraya. Buradan dördüncüde çıkıyor genelde. Aile ve Sosyal Hizmet Bakanlığı, Hizmetler Bakanlığı. Buraya tıklıyoruz. Buradan burada bir sürü var. Geçiyoruz buralara. Hı. Burada Sosyal ve Ekonomik Destek Hizmeti Ön Başvurusu. Buna tıklıyoruz. Yani burada bekliyoruz şimdi. Burada yazıyor. Buradan yeni başvuru diyoruz. Evet, burada geldi. Ee, şöyle bir konu var. Genelde diyorlar ki eşiniz yoksa e, oluyor diyorlar. Eşiniz varsa olmuyor diyorlar ama eşiniz varsa da olabilir. Böyle bir sıkıntı yok. Onu söyleyeyim. Burada kimin alabileceğini söylüyor. Ekonomik durumu düşük olanlar, temel ihtiyacını karşılayamayan, düşük seviye dair süren güçlük çeken aileleri alıyor bunu. Ee, burada yedi maddeye dolduruyoruz ve paramızı alıyoruz. Şunu işaretliyoruz arkadaşlar, kabul ediyoruz. Devam et diyoruz. yedisini dolduruyoruz. Videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın. Görüşürüz.